Akdeniz Zirve Arıcılık'tan herkese merhaba. Malumunuz üzere birçok arkadaşımızla sosyal medyada bayağı paylaşımlar yapmakta ve e, güzel anlar yaşamaktayız. Birçok arıcı ve arıcı olmayıp da arı sever, arı ürünleri sever arkadaşlarımızla e, diyalog içindeyiz. Sorulan soru işaretlerine istinaden e, arıcılığa ne zaman başladın? Arıcılık geçmişinle alakalı e, sorular soruluyor. E, buna istinaden bu videoyu çekme gereği hissettim. Önce ben kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. otuz sekiz yaşındayım. üç çocuk babası ve e, restoran işletmeciliği de yapıyorum aynı zamanda. Bir de arıcılık faaliyetini de sürmek, sürdürmekteyim. Tabii ki arıcılığı daha çok seviyorum. E, arıcılığa nasıl başladım? Arıcılığa aslında severek başlamadım. <laughs> Bunu itiraf edeyim. E, ortaokul yıllarında, doksanlı yıllarda babamın hırçın arıları, evet, bir tane arı daha soktu. Arı sokmalarına alıştık artık. Bu arı artık ölecek. Evet, nerede kalmıştık? E, doksanlı yıllarda e, on kovanla e, babamın e, bana zimmetlendirdiği e, on kovana bakma yükümlülüğü diyelim, o şekilde başladım. Tabii e, mecburiyetten dolayı hani babamız bize bir görev verdi. Onu yapma göreviyle yaptık. E, dört beş yıl boyunca yaptıktan sonra ben e, iki binli yıllarda, iki bin, iki bin, iki bin birde, iki bin birin e, ilk ayında Şubat'ta yurt dışına gittim. Orada dokuz yıllık bir gurbet hayatı yaşadıktan sonra gurbetten geri döndük ve aynı şekilde ben döner dönmez tabii ki evlendik, çoluk çocuk. Babam sevinerek yine iki kovan getirdi. Bahçemize koydu. Ben de bak yine kovan getirdi. Yine bize bir e, sorumluluk yükledi. Tabii ki e, o zamanlarda hani yeni evliyiz. Başka bir havadaydık. E, bakımsızlıktan kovanlar öldü. Daha sonra babam kayınbabamla beraber ortaklaşarak bu sefer dört kovan aldılar. Ben de yine arı getirdiler bana. Onlar da bakımsızlıktan öldü. O yıllarda e, güveden e, kaybetmiştim arılarımı. E, belli bir süre sonra e, arısız kaldık. Tabii orada babamın e, Üzgün olduğunu gördüm. Ee, babamın üzgün olmasına dayanamadım. Bu sefer ben daha mutlu olsun diye beş tane kovan aldım. Tabii bu sefer masrafı biz yapıyoruz. Ee, beş tane kovanı aldım. Normalde kovanları satın aldıktan sonra akşam uçuş tatlarını açarız biz. Ertesi gün arıları kontrol etmeye gittiği zaman gördüğüm görüntü o kadar mutluluk vericiydi ki yani ben e, bu işi severek yapacağımı hissettim. Görüntü neydi? Babam o kadar sevinmişti ki arıları aldığıma, ertesi gün sabahtan kovanlar, kovanların önünde arıların uçuşlarını izliyordu. Tabii ki ben e, uzaktan bakıp iş yerime, restoranta gittim. Bu arada restoran işletmeciliğini kardeşlerimle beraber yapıyoruz aynı zamanda. O şekilde başladık ve e, sosyal medya e, sosyal medyaya e, artık eskiden sosyal medya yoktu. Sosyal medyada paylaşımlar yapmaya başladık. Diğer arıcı arkadaşlarla tanıştık. Benim kahveye gitme gibi bir alışkanlığım yok. Çalıştıktan sonra sosyal medyayı açarız. İşte falanca arıcı arkadaş ne paylaşmış onu görürüz. Bazen e, bilgileri tartışırız o şekilde. Yerim neresi? Ben Akdeniz iklim kuşağında yer alan Hatay ilinin Defne ilçesinde iki yüz kırk rakım yüksekliğinde Harbiye Yaylası'nda arıcılık faaliyetini sürdürmekteyim. Bizim bu dağlarda kayıtlı olarak çiçek sayımı, endemik bitkiler sayımı da yapıldı. Ee, bin küsür endemik bitki çeşidi ve altı yüz küsur e, arıların nektar aldığı çiçeklerin olduğu tespit edilmiş ve tasdik edilmiş. Bu bölgede bizim bal verimimiz diğer bölgeler kadar yüksek değil. Çünkü maki bitki örtüsünün hakim olduğu bir yerdeyiz. Çeşit çok ama miktar az. Bunun sebebi e, Haziran'a doğru bir yükseliş oluyor. Bal akımında yükseliş, yükseliş oluyor. Temmuz'un ortasında sıcaklığın aniden gelmesiyle beraber kurumaya başlıyor bu nektar veren e, bitkiler. Orada bir ivme oluyor, düşüş oluyor. Yani ortalama e, kovan ortalaması e, her sene değişiyor ama beş ve on derece civarındadır. Bazı seneler beş, bazı seneler yedi, bazı seneler sekiz ama en iyi yıl on kilo civarında e, ürün elde etmekteyiz. Balla ilgili birçok şüphe var. Tabii ki bunun e, muzdaripliğini yaşıyoruz maalesef. Çünkü e, her sektörde olduğu gibi Balda da e, işini düzgün yapamayanların yüzünden işini düzgün yapanlar maalesef mağdur olmakta. Biz her sene el, e, elde ettiğimiz, sağdığımız balı üniversiteye gönderiyoruz. Tahlil laboratuvarlarına sunuyoruz. Tahlil, tahlil laboratuvarlarından aldığımız sonuçları tüketicilerimize sunuyoruz. E, balımızın kalitesiyle gerçekten gurur duyuyoruz. E, her sene prolin değeri değişmekte. Çünkü her senenin e, iklimi aynı olmayabiliyor. Mesela geçen sene e, narenciye, bakımın, narenciye bakımından bayağı zengin bir bölgede olmamıza rağmen e, tahlil, tahlilimizde narenciye çıkmadı. Bunun sebebi ise yağmurların ve arının gelişim zamanında eğer erken çiçek açıyorsa arı o narenciye balını tüketiyor. Kendi gelişimine kullanıyor. Ana bal akımı Haziran'dan sonra başlıyor. Bizde yani e, ana bal akımı vardır, bir de bal akımının başlangıcı vardır. Bal akımının başlangıcı bizde Mayıs'ta başlıyor. Yani narenciye çiçeklerinin açmasıyla beraber ta ki keklerle beraber kek bakımından bayağı zengin ve çeşitli olarak fazla olan bir bölgedeyiz. Ee, her bölgede farklı farklı isimleri var. Bizim e, kara kekik, e, gerdanlı kekik, Halil İbrahim kekiği denen bir kekik var. Zahter türü denen yine bir kekik var. Bu Akdeniz bölgesine, Akdeniz iklim kuşağına özgü bir e, kek çeşidi aynı zamanda. E, ülke olarak e, Türkiye'de farklı farklı bölgelerde farklı farklı bitki örtülerinin olmasından dolayı e, zengin bir şekilde e, diğer arkadaşlarımız da kimisi kestane, kimisi çam, kimisi çam, herkes farklı bölgelerden farklı ballar alabilmekte, farklı ürünler alabilmekte. Bu ülke olarak coğrafi konumuzun zenginliğiyle gerçekten bu bakımda bayağı şanslıyız. Ee, şu an e, sizlere, sizlere söylemek istediğim bu. Sormak istediğiniz bir soru olursa bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince e, sosyal medyada e, arıcılığa gönül vermiş arkadaşlara, arıcılığın içerisinde olan arkadaşlara e, yardım etmeye çalışıyoruz. Ve bundan e, tabii ki imkanlar neticesinde, çünkü bazen bayağı telefon çalıyor, bizim e, işimiz aksıyor. WhatsApp'tan yazıyorlar, daha sonra müsait olduğumuz zaman e, cevap veriyoruz. Dediğim gibi benim için sosyal medya tıpkı bir kahvehane gibi. Ee, bazen e, yoğun bir şekilde çalıştık, çalıştıktan sonra ara verirken, e, sosyal medyada gezerken e, arıcı arkadaşlarımızın yaptığı paylaşımların gerçekten çok keyif alarak izliyoruz. Onlarla e, diyalog halinde olmak gerçekten büyük bir avantaj. E, aynı şekilde e, diyalogları sürdürmekteyiz.
Arılar bugün biraz hırçın çünkü bugün bayağı karıştırıldılar. Ee, oğul sezonuna yaklaşıyoruz. Meme kontrolü yapıldı. Bayağı karıştırıldı e, kovanlar. E, gün sonuna yaklaşıyoruz. E, arı ürünleri tüketim alışkanlığı edinmenizi tavsiye ederim. Bir pazarlamacı olarak değil. E, sağlığı düşünen, sağlıklı besinler tüketmenin faydalarını bilen bir kişi olarak tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Çünkü e, bağışıklık sisteminiz sizin evinizin sır duvarlarıdır. Eğer dışarıdaki eğer dışarıdaki evinizin etrafındaki o sizin evinizi koruyan duvarlar yıkılır ise aynı şekilde eviniz de yıkılır. Sizi koruyan bağışıklık sisteminizdir. Bağışıklık sistemini en fazla ve en iyi şekilde koruyan ürün, tabiatın en iyi ürünü arı ürünleridir. Neden arı ürünleridir? Çünkü şimdi siz bir kaşıkta aynı anda armut, elma, yerdeki bitkileri aynı anda tüketemezsiniz. Ama balda bunu tüketmek mümkün. Tükettiğiniz zaman hepsinin faydasını görürsünüz. Neden? Çünkü bir çiçeğin öz sıvısı meyvesinin temel suyudur demiştik. Neden? Siz mesela arı kekiğin özünü aldığı zaman, siz yediğiniz zaman kekiğin özünün faydasını görüyorsunuz. Bu aynı şekilde diğer diğer e, nektar çeşitleri için geçerli. Onun için yüzyıllarca bir şifa kaynağı ve çok kuvvetli bir besin takviyesi olarak bilinir arı ürünleri. Arı ürünleri nasıl diğer ürünler evinizde demirbaş ise arı ürünlerini de düzenli bir şekilde tükettiğiniz zaman e, bağışıklık sisteminiz güçlü olur. Hastalıklara karşı vücut direnciniz daha güçlü olur ve e, aynı zamanda vücut direnci iyi ve sağlığı yerinde olan insanlar daha mutlu olurlar. Çünkü mutluluk hormonları daha iyi salgılanır. Şimdi size söylemek istediklerim bu kadar. Güzel günler, sağlıklı günler sizlerin olsun efendim. Esen kalın.